Gençler, Motobike iki bin yirmi ikide hop şuradan döneyim. Falcon. Falcon standı. Ee, şöyle bir gezdim. Yeni bir model gözüme çarpmadı. Tekrardan size bir göstereyim. Bunların hepsinin benim kanalımda biliyorsunuz tanıtım videoları var. New Soft, Falcon Soft. Bunun var. Onun yanında yine bunlar hep değişik versiyonları, renkleri, renkleri. Bunların hepsinin tanıtım videolarını açın, seyredin. Sonra e, Falcon Nitro. Bunun da yanlış hatırlamıyorsam var. Bunlar yeni modeller değil. Şöyle bir göstermiş olayım. elli C C, elli C C, elli C C modelleri. Sonra şu uca gidelim. Dolphin'ler var orada. Yine yanlış hatırlamıyorsam yüz, yüz C C olan Dolphin. Bunun da kanalda videosu var. Bunu da çektik, gösterdik. Falcon Techno. Bu da var. Şöyle önden göstereyim. Bu da elli C C modeller gençler. Ee, Falcon Techno. Böyle mat, işte mavi, yeşil ve bordo renkleri var. Bir ışıklandırma da içeride enteresan. İnşallah çok karanlık çıkmıyordur. Çok karanlık çıkıyorsa post production'da yaparız. Dönüyorum. Cooper. Falcon'un elli C C'lik Cooper modeli. Bunu da çektim. Bu da var kanalda. Bak bunun güzel tarafı önde cam olması, rüzgar camı. Birçok elli C C'de yoktur. Bu Falcon Cooper'da önde, arkada kendi orijinalinde çantası var. Bu yüksek de bir motor, öyle hatırlıyorum. Arka top case ile geliyor. Ondan sonra ön rüzgar camıyla beraber geliyor. Sonra dönüyorum dönüyorum. Evet. Başka değişik bir model Falcon'da görmüyorum. Cooper, Techno, onun yanında Dolphin ve Softlar, Moftlar ve Nitro'lar. Bu, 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 bu modellerini görmüş oldum. Böyle kısaca bir göstermiş olayım. Bunların hepsinin kanalda tanıtım videoları var gençler. Oradan seyredebilirsiniz. Şimdi Falcon'da böyleydi. Bir sonraki standa geçiyorum. Gençler, Falcon'da az daha atlıyordum bak. Videoyu bitirdikten sonra dönelim. Falcon'un da böyle bak, şurada göstereyim size. Trex yüz seksen sekiz diye bir adventure tarzı bir motor. Bunu demin nerede gördük? Bu motora çok benzeyeni R K S'de gördük değil mi? Kasa olarak birbirine çok benziyor. Hatta bence aynı elden ve aynı fabrikadan da çıkmış olabilir. Falcon'un ne dedik ismini? Ben daha ilk kez görüyorum bunu. T-Rex ha, T-Rex yüz seksen sekiz. Özelliklerini bak buraya bir yazmışlar. Tek silindir dört zamanlı soğutmalı, anahtarsız çalıştırma, dokuz nokta üç litre depo diyor, A B S ön disk, arka disk fren diyor. Önde A B S varmış. Euro beş falan falan. Yani motor hacmi yüz seksen sekiz mi? Öyle mi anlıyoruz? Öyle anlıyoruz herhalde. Çünkü e, motor hacmi gösterilmemiş. Yalnız bak ön A B S'li. Yine bir adventure tarzı. Hep bunlar işte Honda X A D V e, ne diyeyim e, den esinlenerek yapılmış. Böyle güzel bir herhalde T F T bir ekran koymuşlar. Açabiliyor muyuz? Anahtar üstünde midir diye bakıyorum. Yani aa, vallahi açılacak. Vallahi açılacak. Dur bakayım, bekliyorum. Ekran açılıyor. Buyurun seyredin. Falcon.
Süper. Böyle e, çok güzel bir dijital ekrana sahip. Ondan sonra anahtarsız çalıştırmalı. Ben bu modeli bunu az daha atlıyormuşum. Ayıp oldu vallahi. Bir sürü bir sürü bir düğmeler var. Menülere girebiliyorsunuz. Böyle bir kapsamlı nitelikli bir motor ve eğer gelirse ki bilmiyorum. Şimdi üzerinde görüyorum. Arka çantasıyla beraber mi geliyor? Olabilir. Şöyle bir etrafında döneyim. Çok göz alıcı bir model. Trex yüz seksen sekiz. Dedim ya aynısını R K S'de ee, neydi ismi? Ya unuttum şimdi ismini. Neyse o videoyu seyredin görürsünüz. Bildiğiniz sıvı soğutmalı radyatörlü bir motora sahip. Ya bunu az daha atlıyordum gençler. Size şöyle bir göstereyim. Ne zaman piyasaya çıkacağını bir yetkili. Bu şu gence bir sorayım. Gel. Sen Falcon'da görev yapıyor musun burada?
Evet.
Bu model ne zaman gelecek biliyor musun?
Onu bilmiyoruz.
Bilmiyorsun. O zaman bir yetkiliye soralım. Yani satışı ne zaman başlayacak? Bayilere ne zaman gelecek? Neyse dur ben size bir öğreneyim de onu bir sorayım bakayım. Evet, bilgiyi öğrendim gençler. yüz seksen sekiz yazmasına rağmen yaklaşık yüz elli C C bir motora sahipmiş ve Ağustos ayında satışa sunulacağını söyledi yetkilisi. Ee, bak ayarlanabilir camı falan da var bunun. Ya hep söylüyorum bakın. Çin'in artık o eski çöplük modelleri falan kalmadı. Hakikaten Çin'in bu kalburüstü kalitesi yüksek motorlarını bizim yerli markalarımız buluyor, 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 getiriyorlar. Kendilerini bu konuda tebrik ediyorum. O çöpten kurtulduk hep beraber. O yüzden e, bu model yaz aylarında bekleyin. Falcon'da e, fiyatını bilemiyorum. Onu öğreneceğiz ama iş yapacak, e, çok sükse yapacak modellerden biri. Bunu da size söylemiş olayım.